Yapımı tamamlanan olimpik yüzme havuzu, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun katılımında düzenlenen törenle açıldı. Törene Bolu Valisi Erkan Kılıç ile AK Parti milletvekilleri, yöneticiler ve il protokolü de katıldı. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ise programda yer almadı.
Siz değerli gençler için hayırlı olsun diyelim. Ya Allah, Bismillah.
Bolu Belediye Meclisi Ekim ayı 1. oturumunda açılışa davet edilmediğini belirten Özcan tepki gösterdi.
Bir de bir davet etseydiniz ya şehrin belediye başkanını. Allah Allah yani. Ama tam da bir şey söyleyeceğim de yani bugün bitti mi? Açılışı yapıldı. 2016'da yapılacak yazıyordu bitiş tarihi. Şehre hayırlı bir hizmet yapılıyor. Şehrin emininin oraya davet edilmesine gerek görülmüyor. Üstelik eskiden CHP üyesiydik, şimdi bir de bağımsızız. Niye davet etmiyorsunuz? Öyle şey mi olur?
Özcan, AK Partili isimleri açılışlara davet ettiklerini aktardı.
Yani orada gidip bir konuşma yapıp ya bura 2016'da bitecek yazıyordu, niye neredeyse 7 yıl sonra bitti diye soracak mıydım zannediyorsunuz? Sormayacaktım. Yani biz şimdi her açılışa davet ediyoruz sizin arkadaşlarınızı.